Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine mükemmel bir videoyla karşınızdayım. V K B R L yeniden değişti arkadaşlar. İki, iki gün önce falan bir yalan vardı. V K B R dinozor sesi verdi diye. O yalan arkadaşlar. Zaten videoya bakarsanız eski V K B R'li var. Max'in enerji içeceğinin döküldüğü V K B R var. Bu V K B R'de spagetti var. Yani e, şu açacağım su sesi, e, yani dinozor sesinin yalan olduğunu anlayabilirsiniz oradan ama bu ses gerçek arkadaşlar. Şu anda can, canlı akan V K B R'de var. Bakın.
We already told you, this time is normal. We already told you, this time is normal. We already told you, this time
Bıp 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 durmadan bir su sesi geliyor arkadaşlar. V K B R'nin en güzel beş sesi arasında cidden inanılmaz derecede mutlu oldum yani. O gibi sesim dışarıdaydım, eve bir geldim. Oynamak lazım. on dakika önce canlı yayın açmış. V K B R'den yeni ses geldi. İnanılmaz derecede heyecanlıyım cidden. V K B R yeni sesi verdi zaten. Yeni gizemli bir tane fotoğraf paylaşmış. Brawl Talk'u on gün kaldı arkadaşlar tahminimce. Brawl Talk'un tarihinin tahminini yaptığım videoda iki üç gün sonra falan gelir. Bu arada benim bugün doğum günüm arkadaşlar. Doğum günüm özel bir vlog çekecektim ama dün ailemle kutlamak istedim. O yüzden vlog çekmedim. Anlayışla karşısınız diye düşünüyorum. Doğum günümü kutlamak isterseniz yorumlara doğum günüm kutlu olsun yazabilirsiniz. Bugün benim doğum günüm ama dün akşam kutladık yani. Ee, doğum günü kutlama organizasyonunu yapan canım anneme de çok sonsuz teşekkürler. Ben bunu sadece canım annemi seviyorum bildiğiniz gibi. Canım annem benim hayatımın anlamı, yaşam sebebim canım annem. Canım annem benim hayattaki yaşam sebebim, hayattaki güneşim, hayattaki neşem canım annem. Ben bunu sadece canım annemi seviyorum. İyi ki varsın canım annem. Ben bunu sadece canım annemi seviyorum. Ben sadece canım annemi seviyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, doğum günü kutlayabilirsiniz siz de. Ben bunu yani dediğim gibi sadece canım annemi seviyorum. Hı. Ve arkadaşlar V K B'deki sesi bir daha dinleyelim.
is normal. We already told you, this time is normal. We already told you,
Arkadan hafif bir böyle insan sesi de geliyor sanki, değil mi? Bım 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 diye su sesi geliyor. Oradan bir sanki bir nefes alma sesi gibi bir şey geliyor. Ben mi yanlış duyuyorum? Bir daha bir dinleyelim.
this time is normal. We already told you, this time is normal.
Evet arkadaşlar bakın. We already told you this time is normal diyor her zaman gibi belki. Ve sonra arkadan bıp bıp su sesi geliyor. Zaten yaz güncellemesi olduğunu tahmin etmiştim. Ben yüzde seksen yaz güncellemesi olacak demiştim ve en iyi gizem kanalım, like atmayı unutmayın. Ee, Squeak çıkardığım video yetmiş like üzerinde like gelmiş sadece iki günde, adamsınız. Bu videoyu da altmış like bekliyorum. Belki böyle yeni ses yes, ben çok mutluyum cidden. Yaşa! Ya, yaşasın yes! Yaşasın. Mutluyum mutluyum. Evet, turda koşacağız arkadaşlar biliyorsunuz hem Brawl Talk'a on gün kaldı diye koltukların üstünde koşacağız ve balkondan bağıracağız üç dakika boyunca. Yani on gün önceden artık hazırlık yapıyoruz. on gün boyunca çıldıracağım, kendime gelemem yani. Hep böyle koşacağım.
Already told you, this time
İyice dinleyin diye kapatmadım.
We already told you, this time
Bakın. Bu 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 bir şey düşüyor. Sonra kapak gibi bir şey düşüyor.
this time is normal.
Bu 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 bu. Biri sularla oynuyor, su sesi geliyor.
We already told you, this time is normal.
Bakın.
We already told you, This time is normal.
Bıp bıp.
We already told you.
Bıp, su bir yerden sekiyor, düşüyor ve arkadan hafif bir nefes alma sesi geliyor. E, o da yeni karakterimiz işaret bir e, çok kişi kediler suyu sevmez diyor. Evet, sevmezler. Pek kedilere yine bir gündem olmuş. Zaten ben kit gelecek diye hala düşünüyorum. iki üç ay sonra da gelebilir, on ay sonra da gelebilir. Bu arada V K B R L zaten bize verdiği sesler güncelleme belli ediyordu. Suyla ilgili bir güncelleme olacağını zaten ben iki ay önceden, üç ay önceden sizlere söylemiştim arkadaşlar. Yani ileride olacağını söylemiştim ve bu güncelleme büyük ihtimalle o güncelleme. Dinozor güncellemesi olabilir mi dedik ama e, o büyük ihtimalle arkadaşlar bir sonraki güncellemeye sarkar diye düşünüyorum ben. Artık aylık aylık güncellemelere döneriz inşallah. Bu iki ay bana iki yıl gibi geldi. Hiç geçmedi cidden. E, çünkü Brawl Talk çok heyecan bekliyorum. on gün kaldı. Yes! Yaşasın. Her şeyi öğreneceğiz on gün sonra Brawl Talk biz arkadaşlar. Yani tahminimce on gün sonra. Dediğim gibi tarih tahmin videosu da üç dört gün sonra gelir. Yarın yeni bir Clash Royale videosu gelecek dediğim gibi. Bugün benim doğum günüm. E, o yüzden sonra iki gün video atamam. Belki ondan iki gün sonra da, yarından iki gün sonra da Brawl Talk tarih tahmini videosunu atarım. Bip bip bip, su bir yerden sekip bir yere düşüyor ve hafif bir nefes alma sesi geliyor. Yani yeni karakterin e, hafif bir sesi ve çok baskın gelen bir su sesi arkadaşlar cidden. Yaşasın. Çok mutluyum cidden arkadaşlar. Yes! Cidden müthiş bir sesler geliyor. Ve şaşırtıcı yani cidden bu. Ben böyle bir ses bekliyor muydum? Beklemiyorum. Yani B K B'lerden ses bekliyordum. Ama bugün bekliyor muydum? Beklemiyordum ama güncellemeyin bize mesajını yine verdi B K B L, biliyorsunuz. En son güncelleme mesajını Amber geldiğinde altı ay önce vermişti. Zaten bir aydır durmadan ses geliyor. Çok mutluyum. Dünyanın en büyük gizemi B K B L ve Star Park. En büyük gizem. Ay bir dakika, yanlışlıkla bu videoyu açtım. Ben bunu izlemiştim zaten. Bir de oynamak lazım, canlı yayınına bakalım.
Birbirine benzediğini, sadece Star Park yazılarının farklı olduğunu görüyoruz. Asıl logomuz buydu ama şu tablonun arkasında iki tane daha logo var. Muhtemelen onu göremiyoruz. O da muhtemelen Frank'in paylaştığı o logoya benzer bir logo.
Evet, Frank'in paylaştığı fotoğrafı size göstermiştim arkadaşlar. Orada da yeni bir böyle Star Park logosu vardı.
Ee, size bakıyorum H iki O yani su mesajları zaten V K bir o oyun haritamızda da verilmişti.
O da olabilir.
Pardon, özür diliyorum arkadaşlar, sesim patlamış olabilir. Ee, biliyorsunuz ki haritalarımızdaki o Morse kodunda H iki O yani suyla alakalı bize bir teori verilmişti.
Evet, H iki O yazısı da vardı biliyorsunuz. Yani suyla ilgili çok detay artık artık V K B'de de su ses geldiğine göre suyla ilgili illa da bir şey gelecek gibi.
Yani bir mesaj verilmişti. E şimdi kalkıp bu mesaj gelince de işler e, ilginç olmaya başladı.
Ama yine de korkunç bir şey de olabilir. Çünkü korkunç geliyor o karakterin nefes alma sesi.
Ama ben hala anlamadığım konu V K B R L yayını niye hala iki yüz on iki kişi?
Vallahi çok özel bir durum bu yani arkadaşlar.
Abi
Evet arkadaşlar, geldim.
tahminine baktım mı? Baktım.
Ben biraz daha ilerletelim.
Abi beni gör abi, ee, kaçırdım mesajı ya. Abi ismimi okur musun demiş. Kubix. Hayvana şiddete hayır demiş. Kesinlikle katılıyorum sana. Adımı okur musun demiş.
Ateş sesi gitmiş, su sesi gelmiş. Yani bir ateşi anca su söndürebilirdi.
Evet.
Gelen mesajlara göre de öyle olması gerekiyordu.
<laughs> Aynen. Ateş anca su söndürebilir. Yani su, ateş sesi şu an arkada çalmıyor, su sesi çalıyor.
Neler olup bittiğini göreceğiz arkadaşlar. Artık yani şu an yapabileceğimiz çok bir şey yok.
Evet.
Bugün ayın ikisi.
Evet.
iki Haziran.
on iki Haziran'da Brawl Talk geleceğini düşünüyorum.
Artık e, hep birlikte göreceğiz neler olacak, neler bitecek.
on gün falan kaldı. Yes!
Neler olduğu konusunda şu an için sadece suyla alakalı elimizdeki detaylar.
Çok mutluyum cidden. Ağzım çıktı kadar bağırdım gördüğünüz gibi.
Yani aslında hiçbir şey yok derken, hiçbir detay, hiçbir teori yok derken birden e, bu su sesinin gelmesi biraz biraz şey yaptı işte, bizi umutlandırdı.
Şimdi biraz ev turu da atıp bitirelim. Var. Aynen. Artık suyla ilgili bir şeyler olduğunu bize umutlandırdı.
Yani bir detayımız var dedi.
Korkuyla ilgili bir şey de olabilir.
E, V K B'de neler oluyor?
Yeni karakterin nefes sesi de geliyor.
V K B'de ilginç şeyler oluyor ama şu an izleyici sayısı neden bu kadar az?
Hmm.
O, ondan çok bilmiyorum niye öyle oldu.
Evet, V K B L'nin izlenme sayısı az. V K B L'nin şu an en az yüz bin falan izlenmesi lazım yani.
Abi ismimi okur musun demiş.
Çok heyecanlı ben.
Ee, kazanan.
Yani mikrim V K B L'ler. Yeah! Evet arkadaşlar, bu canlı yayını da kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. Şimdi koltuğa çıkıyorum. Hazır mısınız? Hop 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 arkadaşlar. Brawl Talk'a on gün kaldı. Hazır mıyız? Çok az bir süre kaldı artık Brawl Talk nefesimize, nefesimizi, nefes, ay konuşamadım heyecandan. Kalbim çok hızlı atıyor, bir milyon hızında. Brawl Talk nefesini omzumuzda hissettiğime başladı şu an. Koltukta tur atıyorum gördüğünüz gibi. Yes! Çok mutluyum arkadaşlar. Dedim mi belki benden de yeni ses geldi. Aa, yes yes yes. Arkadaşlar neyse, fazla abartmayalım. Dediğim gibi e, ama cidden çok heyecanlıyım. Belki benden yeni ses geldi ve Brawl Talk'a on gün falan kaldı. Suyla ilgili bir mesaj bize belli edildi artık. Dediğim gibi ben bunları da e, sadece annemi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ben, ben sadece annemi seviyorum.